Şimdi e, vali vali yardımcısı beyle görüştüğümüzde e, olay yerinde dün gece şu görüntüleri de çekerseniz Alperen Ocakları Genel Başkanı ve Genel Merkez yöneticileri olarak arama kurtarma ekiplerinin yetersizliği nedeniyle bizzat kendimiz arama çalışmalarına katılmış bulunuyoruz. Devletin resmi açıklamalarında bin beş yüz noktada arama yapıyoruz. Bölgede bine yakın personelimiz bulunuyor. beş adet helikopterimiz bulunuyor. Dün gece on iki dört arası bizzat dağda Alperen Ocaklarına mensup gençler arama çalışmalarına katılmıştır. Ee, başımızda sadece bir astsubay, dört tane gönülsüz korucu, üç tane alt bölgede proje üreten akut görevlisi ve bizler bulunmaktaydık. Bizler de dağa çıkmak için ısrarsız bulunsaydık devletin görevlileri belki de çıkmayacaktı. Fakat medyada da bu olay böyle lanse edilmiyor. Muhsin Yazicioglu değil de acaba Tayyip Erdoğan aynı pozisyonda olsaydı devletin görevlileri acaba aynı rahatlıkla hareket edebilecekler miydi? Boyunca üç adet koordinat veriliyor. Ekipler bu bölgelere gittiğinde kayalıklarla karşılaşıyor. Ne teknik imkan ne personel imkanı. Hiçbir şey bölgede yok. Hala dağlarda arkadaşlarımız tek başlarına arama yapıyorlar. Kriz merkezi olarak ilan edilen Kahramanmaraş'ın da bu krizi iyi yönetemediğini düşünüyoruz. Çünkü Ankara'dan gelip, Kahramanmaraş'tan gelip Muhsin başkanlarını kurtarmak için inisiyatif sergileyen gençler devletin herhangi bir kriz mekanizmasına takılmadan kendisini dağlarda bulmuştur. Bu gençler don tehlikesi, çığ tehlikesi, düşme tehlikesi, ölme tehlikesiyle karşılaşsa, otuz gencimiz orada şehit olsa bunun hesabını AK Parti değil, Allame-i Cihan gelse de veremez. Bunların hesabı da ihmalsizlikler ortaya çıktıkça kimsenin yanında kalmayacaktır.
Muhsin Yazicioglu bu ülkede çileyle yoğrulmuş bir hayata sahiptir. on yıl cezaevinde yatıp bir gün hüküm yememiş bir liderdir. Belki de bu devletin Muhsin Yazicioglu'na yapacağı son bir görev vardı. Fakat bunu da layıkıyla yerine getirmemiştir devletimiz. Biz Türk İslam ülkücüleri olarak, devletle her zaman barışık bir yapı olarak artık devletimize kırılmaya, kızmaya başlıyoruz. Milliyetçiliğimizi gözden geçirmeye başlıyoruz. Muhsin Yazicioglu bu toplumda oy oranıyla tamamen zıt bir şekilde sevgi ve sempati alanına sahiptir. Sadece kendi camiamız değil, tüm milliyetçi camia ve muhafazakar camia şahsına sevgi ve muhabbet beslemektedir. O yüzden milyonları sokağa dökecek herhangi bir ihmalsizliği tekrar ifade ediyorum. Dün gece yaşadık, en azından bugün de yaşamayalım. Helikopter deniyor, bölgede bir tane helikopter görmedik. Ekip deniyor, uzman bir ekip yok. Tamamen amatörler kontrolünde, tamamen felaketlere neden olabilecek bir kriz yönetimi. Bilmiyorum bu işin sonu nereye gidecek. Buradan tek diyebileceğim, devletin olmadığı yerde bireyler kendisi sorunlarını çözmeye başlar. Ve buradan yüz kadar arkadaşımız ve Anadolu'dan binlerce arkadaşımız şu an Muhsin Yazicioglu'nu aramak için dağlara doğru yola çıkmıştır. Bu kervan kopmuştur. Allah sonunu hayır etsin. Genel başkanımıza da inşallah buradan uzun ömürler nasip etmesini bir ihtimal diliyoruz. Çünkü aradan iki gün geçmiştir. Bu dağlarda yaralı değil, sadece soğuktan orada durmaktan bile insanlar telef olabilir. Bunu yerine saat on bir buçukta intikal ettik ve bölgedeki lakaytlığı görüp bizzat kendimiz dağlara çıkma kararını aldık. Ve elliye yakın Alperen Ocaklı genç, hakikaten bu sahneler çekilseydi belki film olurdu. Dağlara doğru yöneldi. Dağlarda üç saatlik bir aramadan sonra genç arkadaşlarımızın ayaklarının donma tehlikesi yaşadığını hissettik. Belki orada fevri davransaydık e, tarihe ikinci Enver vakası olarak geçebilecek hadiseler de yaşanacaktı. Fakat biz fevri davranmadık. Arkadaşlarımızı köy merkezine tekrardan indirdik. Fakat bu işin sonu nereye gidecek bilemiyoruz. Hava kararmadan helikopterlerin bölgeye intikal etmesi gerekiyor. Bunu tekrardan ifade ediyorum. Teknolojinin yirmi birinci yüzyılın teknolojisinden istifade edilmesi gerekiyor. İçerisinde sekiz tane cep telefonu olan helikopter dediğimiz, içerisinde mutlaka G P S mekanizması olan bir cihazdan iki gün geçmesine rağmen hala bir koordinat alınamamıştır. Asrımızda Usame Bin Laden'in mağaralarına nokta atışı yapan bir teknoloji mevcuttur. Buradan sağlıklı bir bilginin alınamaması da ayrıca iç karartıcı bir hadisedir. Ben kendim harita mühendisiyim. Bu iş şu kadar basittir. Devletimizin teknolojik mekanizmaları bize bir koordinat verecektir. El G P S ile bölgeye gidip kontrol edeceğizdir. Fakat devletimiz bize bir koordinat dahi verememiştir. Personel eksikliğini tekrar ifade ediyorum. Tamamen amatörlerin yönettiği bir kriz yaşanmaktadır dağlarda. Bundan doğacak felaketleri de insanlar nasıl açıklayacaktır bilemiyorum. <clears throat> Biz tekrardan dağlara doğru yöneliyoruz.
Siz tekrar gidecek misiniz?
Bu çığ kopmuştur. Muhsin Yazicioglu'nun sevgisi ve sempatisi bu toplumda büyüktür. Hayatında hiçbir zaman medya patronlarına, emperyalistlere boyun eğmemiştir. Bu milletin hormonsuz bir hareketidir. Bu hormonsuz harekette bu felaketi bilmiyorum nasıl kaldıracaktır. Cenab-ı Allah hepimize şimdiden sabır versin. Ekranları başından izleyen ailelerimiz de dualarını eksik etmesinler. Allah büyüktür. Allah nasip ettiyse her şey olur. Biz ona inanıyoruz, ona tevekkül etmişiz. Fakat sebeplerin de, yani sebepler dediğimiz devletin mekanizmalarının da şu an olması gerektiği gibi çalışmadığını görüyoruz. Ee, bu da tarihe bir dipnot olarak geçecektir. Bu gençleri de belki devletler de küstürecektir. Dağlara tekrardan gidiyor. Devletin olmadığı yerde, kimsenin olmadığı yerde ben varım diyen Alperenler genel başkanlarını kurtarmaya gidiyor. Yürüyün arkadaşlar.
Yüreği yananlar bizimle gelir, orada durmaz.
Biz, biz.
Şehitlerin, şehitlerin, gazilerin, gazilerin, ve Muhsin Başkan emin olsun. Ve Muhsin Başkan emin olsun. Alperen Türk gençliği, Alperen Türk gençliği. Faşizme, faşizme, komünizme, komünizme, kapitalizme, kapitalizme, siyonizme, siyonizme, her türlü emperyalizme karşı. Her türlü emperyalizme karşı. Mücadelemiz, mücadelemiz devam edecektir. Devam edecektir. Kavgamız, kavgamız, son nefes, son nefes, son nefes, son nefes, son damlaya kadar kararlı. Son damlaya kadar. Kavgamız, kavgamız, Milliyetçi Türkiye, Milliyetçi Türkiye, Nizam aleme kadardır. Nizam aleme kadardır. Yolda, bu yolda, hiçbir engel, hiçbir engel, tanımayacağız, tanımayacağız. Yılanlardan olmayacağız, yılanlardan olmayacağız, kaçanlardan olmayacağız, kaçanlardan olmayacağız, satanlardan olmayacağız, satanlardan olmayacağız. Başaracağız, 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 başaracağız. Allah korusun.